Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sarı ve bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi hemen yürüyorum ve sizlerle, sizlerle birlikte şimdi ne öğreteceğim bugün sizlere? Yine bir portal açmayı öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi portalımı kendi yaptığım portalımı göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, portalım burada. Şimdi içinden geçiyoruz arkadaşlar, geçtik. Evet, gördüğünüz gibi buraya böyle bir yer açılıyor. Ama size böyle bir yer açılmayacaktır. Kardeşim, abim girdi buraya. Şimdi buradan çıkmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Sağ. Saate bakıyoruz. Saat on sekiz altıda çekiyorum bu videoya. Şimdi ben buradan çıkacağım ve size burayı göstermek için uğraşacağım. Maalesef uğraşmam gerek. Hadi bakalım. Bu çıkış nerede? Evet arkadaşlar, bu çıkış nerede? Arayalım. Şu portalı değiştirsek mi diyeceğim, başka bir yere mi gitsek diyeceğim ama. Hadi bakalım. Ee,